Ee, Oğulcan diye bir çocuk. Bir dakika.
Aşkım ne yapacağız yirmi binde ya?
Hemen bir saniye.
Ha?
Yıldız bir yıldız.
Melis?
Hı?
Ne yapacağım yirmi binde?
yirmi binde giyeceksin.
sıfır beş iki.
Neyi?
Elbiseyi.
Aşkım ne giydiriyorsun bana ya?
Sen elbiseyi giyeceksin. E, bu da o ayakkabıyı giyecek Atakan.
Oha.
İstemiyorum.
Sana da bir şey yaptırayım mı kanka?
Yok kanka.
Giymeyeceğim.
Tamam, Oğulcan'ı arıyorum.
Beni Trabzon'a sokmazlar amına.
Oğulcan demiş ki beni ara.
Girmeyeceğim. Giymeyeceğim.
Aradığınız kişi gizli numaradan çağrı kabul etmemektedir.
Kardeşim sizin egonuz ne ya?
Giymeyeceğim.
Savaş çıkarsa ne yaparsınız diyor. Hepimiz silahları alıp gidiyoruz. Ne yapacağız?
Aşkım giymeyeceğim.
Şimdi der ki bu kılıkla mı?
Şş. Aşkım.
Abi
Evet. Muhteşem elbiseyi, kostümü getiriyorum.
Giymem.
Şunu yirmi bin yapın lütfen.
arkadaşlar kendi numaranızı atın. Kendi numaranızı, kendi numaranızı, kendi numaranızı.
Ha.
Şunun tatlılığına bakar mısınız?
Kendi numaranızı atın, kendi numaranızı atın.
Sonra falan çalışıyorum.
Hemen arıyorum ben. Buradan ismi diye bir arkadaş var.
Yok ben biraz daha bir saat akşam yani kaç saat?
Ee, bir
İki gibi falan.
Hı.
saniye yenge.
Kanka küle giriyor bak küle giriyor.
Aşkım ya. Aşkım küle girdi, ben giymem onu.
Bahanesi
Hizmetçi kostümü.
Bir saniye. Birini arıyorum.
Aşkım ya. İşe yollarsın beni artık. Temizliğe.
Birini arıyorum. Şş, küllük nerede?
Mehmet Ağaoğlu.
Küllük nerede?
Teşekkürler.
Bir saniye. İsmi ismi mi? İsmi mi ismi? Alo.
Alo.
Merhaba ismi.
Merhaba Atakan.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. E bizi beni ara demişsin. Niye arattırdın kendine?
Valla e, çok istedim yani aramanızı. Konuşmak için.
Tamam bakalım. Bize bir şeyler söylemek ister misin? Yayın hakkında yorumlarını alalım mesela.
E, Valla e, süpersiniz ya.
Aldım yayında.
Bayağı enerji veriyorsunuz yani.
Çok teşekkür ederiz. Saçım nasıl olmuş?
Şarkı süper.
Saçım. Saçım.
Ha saçın. Saçın muhteşem.
Hair.
Her zamanki gibisin.
Teşekkür ederim. Peki bize başka bir şey söylemek ister misin?
E, vallahi sizi seviyoruz yani.
Çok teşekkür ederiz.
Rating düştü.
Kendinize iyi bakın o zaman. Tamam.
Ben de siz de kendinize iyi bakın.
Hadi iyi günler. Bay bay.
Ya şu adamı arasında salak mısın?
Au. Tamam, adamın numarasını at dedim sana. Yarım saat oldu. Bir saat oldu. Adamın numarasını at dedim sana.
on yedi bin oldu. üç bin kaldı. Ha ha ha.
Adamın numarasını at dedim.
Aşkım hayır giymeyeceğim ya.
Giyeceksin.
Hani attığında geldi?
Vallahi çok terliyorum ya.
Ha tamam geldi.
Duşa gireceğim ben.
Giyeceksin.
Kızım numarasını yaz, numarasını.
Giy sonra girersin.
Her yerim ağrıyor.
Ha tamam tamam ben buradan bakıp yazarım. Fatih.
Arkadaşlar birini arayacak Atakan şu anda.
Oğlum abaza lan, benim sesim kız sesi değil.
Kanka abaza diyorsunuz, kız sesi değildir.
Yapıyorsun gayet kız sesi bir kere yayında yaptın.
O zaman arasın Atakan. Ara kanka.
Donuyormuş ya.
Ya donabilir arkadaşlar ya. Çok donmuyor. O kadar da donmuyor.
Şu an donmuyor.
Abartmayın.
Oğlum ben kız sesi yapamam ya. Sen az
Ya
Yaptın ya kanka.
önceki...
yaptın ya daha önce.
Yap bir, dene bir.
Dene bir. Dene önce. Sessiz al.
Alo.
Ya yapıyorsun işte geri zekalı.
Ha. Aşkım nasılsın?
Neydi?
Açtı lan
Azdır.
Efendim?
Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Aa, ben seni sabah aramıştım, hatırladın.
Yok, hatırlayamadım.
Aa, bir chat sitesinde tanışmıştık.
Ee, erkek değildi yani ben tanıştım.
Nasıl erkek değil de?
Değildi.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım, oturuyorum öyle takılıyoruz yani.
otuz bir çekiyormuş gibi halim var.
Yok, alakası yok. Yani sapıklık yapacaksan hani...
Haydi siktir lan!
Ne?
Yarak!
Terbiyesiz! Bu
Abaza! Seni abaza!
otuz bir çekiyorsun yalan.
otuz bir çekiyorsun, yalan konuşuyorsun.
Connection'dan tanıştık. Ben, beni azdır demişsin orospu çocuğu.
Connection'dan
Al azdın mı şimdi?
Azdın mı?
Yok.